Babatorik.
Merhaba, A T P iki bin on bir finallerinde üçüncü katılacak oyuncu olan Andy Murray ile karşınızdayım bu sefer. Ee, Murray açıkçası bu seneye güzel başladı diyebiliriz. Avustralya açıkta bir final gördü. Ama sadece finalde dokuz on alabildi Djokovic'ten. Yani bu, e, iyi bir final olmadı onun için. Sonrasında da o finalin verdiği yorgunluk ve sanırım moral bozukluğuyla bayağı kötü bir sert kort sezonu geçirdi. Ama bu sert kort sezonunda yani toprakta kapadı diyebiliriz hatalarını. Yarı final gördü Monte Carlo'da. Ama tabii Monte Carlo'nun kralı, yani toprak kortun kralı daha doğrusu Rafael Nadal'ı geçemedi. Sonrasında Fransa açıkta da aynı şekilde yarı finalde Rafael Nadal'ı geçemedi. Ki zaten, e, toprak Murray'nin çok iddialı olduğu bir kort değil bence. Sonrasında ise, e, yine kazandığı bazı turnuvalar vardı Murray'nin. Çim kortta Londra olsun. Ki seyircisi önünde zaten, e, en büyük favoriydi. Ve daha sonra, e, Wimbledon'da tekrardan yarı finale geçemedi Murray. Yine Nadal'a takıldı. Yani Nadal bu sene, e, kabus oldu diyebiliriz Andy Murray'nin. Wimbledon'da tabii, e, büyük bir seyirci desteği vardı arkasında. Artık, e, bir İngiliz şampiyon çıkarmak istiyorlar. Eski şampiyonlarından sonra. Genç bir İngiliz şampiyon çıkarmak istiyorlar ki Murray de en büyük adaylardan biri İngiliz oyuncular arasında. Ama yine bunu gerçekleştiremedi. Hayaller iki bin on ikiye kaldı. Sonrasında ise, e, yine sert kortta kazandığı bazı turnuvalar vardı. Tokyo olsun, Şanghay. Son haftada, e, geçen hafta Paris Masters'da çeyrek finale kadar gelmeyi başardı. Ama çeyrek finalde gerçekten kötü bir görüntü vardı bence. Yani Berdych'e üç sette yenildi. Belki çok zor bir maç sonucunda yenildi. Bayağı mücadele etti ama Berdych, e, Tsonga gibi oyuncular katılacak biliyorsunuz finallere. Onlardan da ilerleyen videolarda bahsedeceğim. Yani onların yanında Murray pek tutunamayacak gibi gözüküyor şu anki son formuyla. Yani çalışması lazım. Sonuçta bir haftalık bir araları var Paris Masters'dan sonra. Antrenmanlarla kendini biraz da üst seviyeye çekecektir muhtemelen ama yine de, e, onun da final görmesini beklemiyorum. Açık konuşmak gerekirse bu turnuvada. Dinlediğiniz için teşekkürler.
Babatorik.